Bugün masamızda sizin için derlediğimiz ım, Avusturya'daki bazı yerel endişelerden tutun da küresel sağlık ve siyasete kadar uzanan ilginç kaynaklar var. Gelin bu farklı görünen olayların ardındaki belki de gözden kaçan bağlantılara ve öne çıkan noktalara birlikte bir bakalım. Anlaşılan o ki kaynaklarınız farklı ölçeklerde risk ve güvenlik temalarına dokunuyor, değil mi?
Evet evet, oldukça çarpıcı bir yelpaze gerçekten. Bir yanda hani gündelik hayatı doğrudan etkileyen olaylar, diğer yanda ise daha uzun vadeli toplumsal ve politik dinamikler söz konusu. İsterseniz Avusturya'daki yerel olaylarla başlayalım. Kaynaklarda kamu güvenliği algısını sarsan birkaç olay dikkatimi çekti.
Mesela şey vardı, Oberösterreich'teki Fronleichnam ayinindeki o tuhaf durum. Normalde sakin geçmesi beklenen dini bir tören, yani nasıl desem yarı çıplak ve silahlı olduğu söylenen bir adam yüzünden bir anda özel harekat operasyonuna dönüşüyor.
Hem de Graz'daki o korkunç amok saldırısının hemen ardından yaşanması, İnsanlardaki tedirginliği daha da arttırmış olmalı tabii.
Kesinlikle. Bu tür olaylar yani tekil gibi görünse de toplumda genel bir güvensizlik hissi yaratıyor ister istemez.
Aynen öyle. Tıpkı işte o on yıl önceki Graz saldırısının mağdurlarının hala, yani bunca zaman sonra bile tazminat için mücadele veriyor olması gibi. Kaynaklar da bunu vurguluyor. Saldırgan cezaevinde intihar etmiş olsa da mağdurların yaşadığı travma, maddi zorluklar bunlar bitmiyor.
Evet, yani kasıtlı şiddetin uzun süreli etkileri. Bir de tabii sistemsel desteğin yeterliliği konusu var burada.
Çok doğru. Bu güvenlik endişesi Viyana'da da farklı şekillerde kendini göstermiş anlaşılan.
Evet, o okul çıkışı bıçakla tehdit edilip bayıltılarak soyulan on dört yaşındaki kız ya da çocuğunun yanında sokak ortasında saldırıya uğrayan anne. Bunlar şehir hayatındaki ani, sarsıcı şiddet vakaları.
Tirol'de de var benzer bir durum. Hani vatandaşların dikkatiyle yakalanan genç araba hırsızları. Gündelik hayattaki risk algısını besleyen olaylar bunlar maalesef.
Tabii riskler sadece kasıtlı eylemlerden kaynaklanmıyor, onu da görüyoruz.
Kesinlikle. Karintiya'daki o alkollü sürücü kazaları zinciri mesela. Ya da Salzburg'da hani çok basit bir ot yakma işlemi nasıl milyonluk bir çiftlik yangınına dönüşebiliyor? İnanılmaz bir dikkatsizlik.
Ya da ihmal diyelim. Tirol'deki araç yangınları da var bir de. Neyse ki bu son olaylarda can kaybı olmamış ama hepsi farklı sebeplerle de olsa tehlikenin ne kadar ani ortaya çıkabileceğini gösteriyor.
Aynen.
Güvenlik ve toplumsal yapı demişken, Avusturya'da dikkat çeken başka bir gelişme daha var. Sığınmacı sayılarındaki rekor düşüş.
Evet, o bir Österreich örneği vardı kaynaklarda. Devlet desteği alan sığınmacı sayısı yılbaşındaki on iki binlerden üç bin civarına inmiş. Ukraynalılar hariç tabii.
Yetkililer bunu hükümetin kararlı sığınma politikasına bağlıyormuş ve hatta bazı kamplar kapatılıyormuş. Bu da ayrı bir tartışma konusu tabii.
Toplumsal meselelerden devam edersek, sağlık sistemindeki o erişim sorunu da önemli bence.
Evet, o bel fıtığı ameliyatı için altmış afka, yani bir yıldan fazla beklemek yerine beş bin altı yüz euro ödeyip özelde ameliyat olan kadının durumu. Bu, sağlık hizmetlerinde gelire dayalı bir eşitsizlik olduğu tartışmasını ister istemez alevlendiriyor.
Yani bekleme süreleri bir yanda, özel sağlık harcamaları diğer yanda, sistemin işleyişi hakkında önemli bir gösterge bu aslında.
Kesinlikle. Sağlık demişken küresel ölçekte hem umut verici hem de biraz düşündürücü bir gelişme var. A B D'de onaylanan o yeni H I V önleyici iğne, Lenacapavir.
Evet, altı ayda bir yapılıyor ve yüzde doksan dokuz nokta dokuz koruma sağladığı söyleniyor. Bu harika bir haber tabii ama işin bir de maliyet boyutu var.
İşte orada ilginç bir durum var. Yıllık maliyeti yaklaşık yirmi sekiz bin dolar civarında deniyor fakat üretim maliyetinin sadece kırk dolar olduğu iddia ediliyor.
İnanılmaz bir fark. Bu durum, yani hayat kurtaran ilaçlara küresel erişimdeki o etik açmazı, kar motivasyonunu çok net ortaya koyuyor. Kaynaklar da buna dikkat çekiyor zaten.
Aynen. Avrupa onayı da henüz yokmuş bu arada. Beklemedeyiz o konuda.
Küresel bağlamda kalırsak, siyaset ve hukuk alanında da önemli bir karar var Amerika'dan.
Evet, o temyiz mahkemesi kararı. Eski Başkan Trump'ın eyalet valisinin itirazına rağmen ulusal muhafızları Los Angeles'a gönderme yetkisinin onaylanması. Bu kararın dayanağı da Title on yasası.
Yani başkan, valinin onayını almadan ulusal muhafızları federal kontrol altına alabiliyor bu yasayla.
Aynen. Mahkemenin bu kararı A B D'deki federal yönetim ile eyalet yönetimleri arasındaki o hassas güç dengesi açısından oldukça kayda değer bir gelişme olarak yorumlanıyor.
Ve tabii daha sıcak bir gündem maddesi var, Orta Doğu. Kaynaklar İsrail-İran geriliminin ikinci haftasında karşılıklı saldırılarla devam ettiğini söylüyor.
Netanyahu'nun o ifadesi de ilginçti. Rejim değişikliği doğrudan hedef değil ama bir sonuç olabilir demesi.
Evet, bu biraz üstü kapalı bir tehdit gibi. İsrail'in İran devlet sembollerini hedef alması, nükleer tesisler üzerindeki o belirsizlik, çatışmanın tırmanma potansiyeli hala yüksek görünüyor.
Tabii bir yandan da A B D'nin ve Avrupa'nın diplomatik çabaları sürüyor ama tansiyon yüksek.
Gördüğümüz gibi sizin için incelediğimiz bu materyaller Avusturya'daki çok yerel bir güvenlik endişesinden başlayıp sağlık sistemindeki eşitsizliklere, oradan küresel sağlık sorunlarına ve uluslararası güç dengelerine kadar uzanan aslında birbiriyle bağlantılı risk ve kriz katmanlarını ortaya koyuyor.
Gerçekten de kişisel güvenlikten sistemik sorunlara, oradan da jeopolitik gerilimlere uzanan bir hat çizdik adeta.
Peki, tüm bu farklı seviyelerdeki riskler ve belirsizlikler karşısında sizce çözümler daha çok bireysel çabalara mı dayanmalı yoksa köklü sistemsel değişikliklere mi odaklanmalı? Bu kaynaklar ışığında sizin aklınızda nasıl bir düşünce beliriyor bu konuda?